Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Ramazan Bayramı'nda da görevini sürdüren Büyükşehir Belediyesi çalışanlarını ziyaret etti. Görev başındaki personelden bilgi alan Başkan Bozbey, telsizle anons geçerek sahada mesaisini sürdüren çalışanların bayramını tebrik etti.
Zabıta merkeze bağlı tüm ekipler. Arkadaşlar, hepinizin bayramınızı kutluyorum. Ailenizle birlikte sağlıklı, huzurlu bayramlar diliyorum. Ve iyi mesailer diliyorum sizlere. İyi ki varsınız. Sağlıklar diliyorum hepinize.
22.38 anlaşıldı başkanım, sağ olun.
Ramazan Bayramı'nda toplumun her kesimiyle bir araya gelerek bayramlaşan ve vatandaşların sorunlarına yerinde çözüm üreten Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, 7/24 kesintisiz hizmet veren Büyükşehir Belediyesi çalışanlarını da unutmadı. Zabıta, itfaiye ve mezarlık hizmetleri çalışanlarına bayram ziyaretinde bulunan Başkan Bozbey, görev başındaki personele bayram şekeri ikram etti. Başkan Mustafa Bozbey, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Hasan Öztürk, meclis üyeleri ve Bursa Büyükşehir Belediyesi bürokratları eşlik etti.
Hem zabıta ekiplerimiz, aynı zamanda güvenlik ekiplerimiz, aynı zamanda mezarlıklarda çalışan ekiplerimize ziyaret ettik. Hepsinin bayramını kutladık. Bundan sonra da yine her bayramda mutlaka farklı lokasyonlarda bulunan, noktalarda bulunan, hizmet eden arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Bunu bir gelenek haline getireceğiz. Çünkü neticede çalışan arkadaşlarımız bayram demiyorlar, seyran demiyorlar, gece demiyorlar, gündüz demiyorlar. Ailelerinden vakit ayırıp bu hizmeti yapmaya çalışıyorlar. Elbette ki mesaileri onların ama neticede bir özveriyle yapılan bir iş. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum.